Azra Yatak'la evinizde muhteşem bir yaşam alanı oluşturmaya ne dersiniz? Kendi imalatımız olan üst düzey kalitedeki ürünlerimizle Türkiye'de her kesime hitap eden bir hizmet ağı oluşturmayı amaçlıyoruz. Modern tasarımlı, tek ve çift kişilik yatak, baza ve başlık setlerimizi beğeninize sunuyoruz. Tercih ettiğiniz farklı renk ve ölçülerle odanızın havasını değiştirebilirsiniz. Tay tüyü silinebilir kumaşlar, kapitone desen başlıklar ve ortopedik bambu yataklarda artık konforu hissedin. Emniyetli amortisör ve destek makaslarıyla yatağınızı güvenle kullanabilirsiniz. Ücretsiz teslimat, hızlı montaj ve kapıda ödeme imkanlarından faydalanabilirsiniz. Siz de azrayatak.com'a girin, siparişinizi hemen oluşturun. 0850 302 04 00.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.